Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iş yerinde bereket ve nasip, iş yerinde bereket açmak için yapılan bir işlemi anlatacağım. Bu yaptığımız işlem iş yerinizdeki bereketin açılması ve her şeyin düzelmesini sağlayacak olan bir işlem. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde güzel sonucu alacaksınızdır. Aynı zamanda arkadaşlar bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Belki daha farklı sıkıntı problemler de çıkabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere yıldızınızın düştüyse yıldızınızın yükselmesini sağlamak için gerekli olan işlemi, yani yıldız hakkınızın yukarı çıkmasını sağlayacak olan işlemi anlatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız işlemde nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp printer'dan ekran görüntüsü alıp bilgisayardan printer'dan çıktı alıp evinizin etrafında güzel bir yere toprağa gömüyorsunuz ve yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları elde ediyoruz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Yıldızname bakımınızı yapalım, ondan sonra bu işlemi yapalım. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak ve yıldızname talep bakımı için talepte bulunmaktır kardeşlerim. Allah'a emanet olun.